Teyze, Gül Pamuk çok selam söylüyor. Bir şey söylüyor musun Gül Pamuk'a?
Para göndersin para.
Ne yapacağım parayı teyze be?
Ya doktor parası edeyim, hastayım ben.
Ha, çok geçmiş olsun ya. Yaş kaç senin?
altmış beş yaşındayım.
altmış beş yaşındaysın. altmış beş yaşında mısın?
Ha, oğlum ben hastalık çökerdi benim.
Kaç yaşındasın?
altmış beş.
altmış beş yaşındaysın.
Ha.
Maşallah iyiymiş ya.
Neyi lazım oğlum? Bana para verin, para.
Evet. Neyin var?
Benden mide tutarı var, bacağım yamuk, hastayım ben oğlum.
Ha, şey soracağım. Yok mu kimsen?
Kimsem olsa bakıyorlar mı oğlum, bakmıyorlar bana.
Evet. Nerelisin?
Gülmeyiklerim ben.
Ha. Hadi bakalım teyzeciğim ben.
Baksa bu yaşta çalışacağım da evden mal alacağım da para kazanacağım da.
Evet. Ben Toparlarlıyım.
Ha.
Var mı bir, bir şey söylemek istediğin birisi?
Ne söyleyeceksin oğlum başka, ben ne söyleyeceğim başka? Diyecek bir şeyim yok başka.
altmış beş yaşındasın.
Ha.
Doktora falan gidiyor musun?
Gitmem mi? Üç ayda, dört ayda ben doktora yedim, üç ayda ameliyat oldum ayağımdan, üç ayda yok.
Evet. Bakanın yok mu senin?
Bakalım yok sahibi oğlum. Bir emekli bile yapamadık, olmuyor. Adam azıcık bir para alıyor, bana hiç vermiyor.
Evet.
Yok, bakanım yok.
Satışlar nasıl?
Satış mı oğlum işte yol parasına yetmiyor. kırk lira yol parası veriyorum ben.
kırk liraya mı geliyorsun buraya?
Tabii ya.
E çocuk, çocuk, çocuk yok mu bunlara yardım edecek?
Ya olsa oğlum herkes kendine, herkes kendine. Yok böyle bir şey.
Hadi bakalım.
Ben yalan ya.
E, eşin yar, eşin desteklemiyor mu?
Ya bakma verme dedim işte param veriyor, verme.
E altmış beş yaşında sen erken göç mü, şey olmuş, zorlamışsın.
Oğlum ben hasta oldum, ekmek yiyemem. Vücut çarı var bende. on iki parmak bağırsağımda ekmek yiyemem ben.
Hı.
Yemek yedirmeyin bana.
Evet. Sana kimse yardımcı olmuyor mu?
Olmay be yardımcı ol bana oğlum ya. Kim yardım?
Çocukların yok mu?
Var çocuklarım, herkes kendine bakıyor.
E desene bize, bakın bana.
Bakarlar, bakmıyor.
Hmm.
Baksana ben buraya gelinmiyorum.
Ha? Tabii tabii.
Baksalar ben buraya gelinmiyorum. Bak bunları satacağım da evden mal alıp da.
Evet. Bizim annemiz babamız yok.
Yok mu ne?
Ha olsa keşke bir milyar on milyar versek. Bizim senin seninkilerin de var. Onlar bir şey yapmıyorlar.
Kendi diyeyim çalışırsam orada.
Onlara bir şey söylemek ister misin? Söylemek birisine bir şey söylemek istersen söyle de buradan seni herkes duyar.
Ben öyleyim, ben başbakana diyeyim ben.
Ha.
Benim görmeyin benim şeyimi diyeyim ben. Görse bak.
Başbakan teyze, başbakan nereden görsün senin şeyini?
Böyle gören bir oğlum ben. O beni gören bir yakın olsa anladırız.
Ha?
Yakın olsa görsek anladırız. Nereden görecek benim şeyi o?
Ha işte ya, o nereden görsün sen o ya?
Ama görse yine bir şey düşünür bana o.
Bir şey, Başbakan'a bir şey söylemek ister misin? Onu söyle, açık açık söyle.
Oğlum başbakana emekli olmanı isterim. Başka bir şey istemem.
Emekli şeyin var mı senin?
Yok oğlum benim emekli ne mi olacak oğlum?
Ne?
Adamın işte bir milyar para alıyor, o kendine yetmiyor.
Evet.
Yok benim bir şey diyeyim var kendime ya.
Cumhurbaşkanı'na bir şey söylemek istiyor musun?
İşte Cumhurbaşkanı'na söyledi.
Başbakan ayrı, Cumhurbaşkanı ayrı.
Aha Cumhurbaşkanı'na söylüyor.
Evet. Diyorsun ben emekli ol.
Ha, ben emekli etsek diyor, olsa diyor.
Duy, duy benim baş, benim sesimi başbakanım de.
Başbakanı.
Duy benim sesimi de, ben emekli olacağım de.
Ben emekli olacağım başbakanım, duy benim sesimi.
Yaşım altmış beş de, biz ne olduk bak de. Hastayım de. Onları söyle işte böyle.
Tabii tabii oğlum söyle. altmış beş yaşım hastayım. Doktor falan üç aydan dört aydan doktora dediğim hayda bulmayın. Hiç bacağım yamuk.
Evet.
Ayağımda bir yara çıktı acıyor ya.
Evet.
Bir
Baş, başbakan seni emekli etse ne kadar iyi olur değil mi?
yapar mı acaba ona?
Vallahi yapar mı? İnşallah yapar. Yapsa ne kadar güzel olmaz mı?
Nerede bulacağını oğlum yapsa ben?
Duyar, bu, bu videoyu izler.
Ha?
Bu videoyu izler.
Vallahi. Vallahi bak dünyada ben böyle olsam dünya dua olurdu.
Hı.
İki gün yaşasam ömrüm olsa da emekli olsam
Evet.
yaşasam dünya duacım olur. Başka bir şey değil.
Evet. İnşallah hayırlısı olur ya.
Belki sebebi sen olacaksın herhalde.
Ha?
Sebebi sensin belki belli mi?
İnşallah ya. Vallahi tabii yapmak isterim de bizim de imkanlar sınırlı.
Ha.
Yani
Şimdi oğlum olsam ben bir kere uğraştılar olmaz diye bir, bir milyar para yeter mi adama?
evet.
Zaten bana zaten vermiyor adam da yetmeye, kendine yetmeye.
Evet. Bir milyar para alıyor.
Ha yetme ya.
Evet.
Karamana çıktım ben de senden saklı değil.
Evet. Evet.
Yeter diye, yeter size diye. Bir milyon beş yüz, beş yüz para yeter mi adama yetmez.
Evet. Ev kira değil değil mi?
Ev kira değil olmam ben çoklu parama yetiremem.
Teyze altmış beş yaşı, yani altmış beş yaşında sanki seksen yaşında gibi duruyorsun ya.
Ama oğlum yemek yemeyeyim ben çocuğum ya, yemek yedirmeyeyim.
Evet. Evet.
Acından ölüp gider olayım, ne yiyeceğim bildiğim yok. Bir de kaç çeşit var oraya, börek pişireyim yersin gelmez.
Evet. Evet.
Kuyu getirttireyim yersin gelmez. Yalan niye sana sana Allah var.
Doğru tabii ki tabii tabii ya. Erken yaşta göç, yani yaşlanmışsın yani.
Bir de çok ileri oldum. Çok ileri oldum bir de ileri.
Ha? Le, le, lezir oldun yani.
Ha böyle kaç dedim Pazarcı pazar geldim oğlum.
Evet.
Tabii benim yaşım seksen yaşında kadar dediğin doğru.
Evet. Vallahi ben seni seksen varsındır diye düşündüm ha.
Yok oğlum yok, seksen oğlum yani.
Teyze, Allah şifalar versin. İnşallah gönlünce olur ama bakalım Cumhurbaşkanı'na bunu yazacağım, göndereceğim.
Gönder oğlum. Sen ben böyle yardım al bir şey der. Böyle bir şey olursa.
Tamam, hadi bakalım.
Böyle bir şey olursa dünyada
Abuk subuk yerlere, abuk subuk kanallara abone oluyorsunuz. Abone oluyorsanız benim kanalıma da abone ol. Hemen aşağıda, hemen burada abone ol. Ve yanındaki zile dokun ki bildirimler gelsin. Ki ben video yükleyince videolar, videoları izleyin. İzleyin ki ben de video çekmeye devam edeyim.